Ah arkadaş ya, öldük bittik yemin ediyorum, bu kadar yürünür mü?
Böyle olacağını bilsem ben hiç yola çıkmazdım ya.
Canım böyle olacağını biliyordun sen de, bilmiyor muydun? Baştan konuşmuştuk zaten böyle olacağını. Şimdi bilmiyormuş gibi diyorsun böyle olacağını.
Çalı çırpı arasında gezinir dururuz sanıyordum ben ya.
Dağ bayırda tabii ki de çalı çırpı arasında gezinecektik. Ne, ne yapacaktık? Ne yaptık ki biz de çalı çırpı arasında gezdik.
Eşek yüküyle çantamız vardı. Senin yüzünden.
Fark etmedim. Çantamız olduğunu. Benim o kadar çantam yoktu ya. Senin mi vardı?
Gördüm. Senin de vardı.
Hadi canım, benim yoktu çantam. Sen başkasıyla karıştırmışsın.
Islandıydı hatta senin çantan. Yanlış mı hatırlıyorum ya? Allah Allah.
İnşallah yanlış hatırlıyorsundur yani. Ben çünkü öyle bir şey yoktu.
Vallahi jilet gibi duruyordun ayakta.
Kardeşim tabii ki de jilet gibi duracağım. Nasıl duracağım? Jilet gibi bir adam.
Lale gibi elemansın, jilet gibi duruyor deyince bir anda küheylan kesildin başımıza ya.
Manyadın iyice ha.
Nasıl yani?
Oo, <laughs> bayağı sert konuşmaya başladı. Yorgunluk başını vurdu herhalde.
Özür dilerim kardeşim ya. Gerilme gerilme. Ben yorgunluktan ne dediğimi biliyor muyum sanki?
Peki peki tamam, hadi neyse, önemli değil.
Rezil ettik kendimizi vallahi ya. Of.
Salak salak kalkmışız, kendimizi atmışız yollara. Rezil olduk harbiden ya.
Şımarıklık abi. Bizim bu yaptığımız bildiğin şımarıklık.
Tam şımarıklık yani var ya. Otur evinde ya. Ne yollara düşmüşsün, dağlara düşmüşsün ya.
Uslu uslu.
Üf gerçekten de ha. Şu an var ya bin pişmanım çıktığımıza ya.
Vallahi mı?
Yani evet.
Zorla getirdik sanki arkadaş ya.
Abicim zorla ya. <laughs>